Arkadaşlar selam ben Koray. Bugün e, Fenerbahçe maçımız var. Deplasman'da geçen geçen maç Deplasman'da e, Real Madrid'i yenmiştik. 2-0 Şimdi Fenerbahçe'ye karşı oynayacağız. Lig'de 10 puan e, şeyimiz var, averajımız var. E, oyuncularımız yorgun. Ama ne de olsa bu Fenerbahçe o yüzden en azından ee, oyuncularımı yani ilk 11 oyuncularımı ilk yarı oynatmayı düşünüyorum. Bakalım. Yani en azından bir gol atabilirsek ya da berabere bile bitirsek ilk yarıyı bizim için yeterli olur. Oh. Derbilerdeki çizgimiz şu anda kötü görünüyor. Yani kaç tane derbi oynadık? Hani kupa maçlarını saymıyorum. Lig bazında Galatasaray'a kaybettik ilk maçı 2-0'da. Trabzon'u yendik 2-1. Fenerbahçe'ye de 3-1 kaybettik. Sonra revanş maçlarında e, Galatasaray'a bu sefer 2-1 kaybettik. <laughs> Şimdi de Fenerbahçe karşı oynuyoruz. Amanın, amanın, amanın. Oh. Neredeyse de golü yiyorduk. Ya öyle hareketler yapma işte ya. Koş, koş gördüm seni koş. Çok güzel.

Al işte ya. Söktü çıkardı ya. Şuraya bak abi. yollarını kapatın abi. <gülüyor> <gülüyor> Çirkin ve kötü tezahürat bulunmaması rica alınır. <laughs> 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 abi on numarasın ya, on numarasın ya. İşte. Kapat önünü Öf. Güzel attı Gerçekten güzel attı Back underway as we reflect on the goal that's made it 2-1. Sally Buchan. The pressure can they make something of this? Ah, good.

Lan ona değil. O da olur. Süper. Güzel ilk yarı 3-1 öndeyiz her şey yolunda ee, şimdi sevdiğim üçlüyü bir değiştireyim. <laughs> Şuraya bak ya. Şiir gibi futbol oynuyoruz. Şiir gibi. Genç yeteneğimiz. Gerçi bizim değil. Şarkenin genç yeteneği de. Bu sefer Öf. Öf. Ben bu oyuncuyu galiba alacağım ya şarkeden. Ha çok memnunum ya. Koşusu var, staminası var, sert de vuruyor. Bir de genç de aynı zamanda. Antrenmanlarla geliştirdiğimiz an var ya. İyi bir oyuncu olabilir. helalsin kale well, Gezal. He that yes, Abi alıştı. Işte. <laughs> ne oldu? Aa <laughs> Lan al işte ya. Abi madem kafayla indiriyorsun, pasını da veriyorsun. Boşluğa koş koşsana. Koç sana diyecektim neredeyse ya. <laughs> Abi şu Real Madrid e, galibiyeti o kadar iyi geldi ki şu anda var ya Fenerbahçe ile oynadığımı unuttum yani resmen. Bende ki herhalde büyük takımlara karşı oynayınca böyle bir psikolojik bir baskı oluş ya. Alıştı. Işte. Bak oyuncuyu öldük önündeki giden topa vuramadı. Ha kime karşı oynadığımı şey yapınca fark etmeyince unutunca daha iyi oynuyorum. Anlamadım gitti. Alıştı. Işte. Corner. And played short. To into the area here. Not really the ideal players. Dursul. A chance to contemplate what is next and perhaps a goal from this free kick Abi uzaklaştıracak mısınız artık şu topu? Aman ya. O oh, dakika 86 olmuş. Çok iyi. Tam burada 3 puan garanti. Larin, Larin Altay'la karşı karşıya aldı işte. Ay, evet! Helal. 5-1 <laughs> Ve maç bitti. <laughs> Taraftarlar mutlu. Biz de mutluyuz. Alta'yı yendik, Real'i yendik, şimdi Fenerbahçe'yi yendik, daha ne isteyebiliriz? Galatasaray da yenmiş belli, hala 10 puan fark. Neyse arkadaşlar ben noktaya koyuyorum beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.